Ölümü Azrail diye bildiğimiz ölüm meleği gerçekleştiriyor. Azrail bir kılıçla mı geliyor? Bazen böyle hani filmlerde <laughs> elinde tırpan bilmem ne falan gösteriyorlar ya. Ölü, ölüm hali nasıl oluyor? Yani biz ne diyoruz? Tavuk nasıl öldü? Yere yatırdık, ayaklarına bastık, kafasını kestik, tavuk öldü. Ölüm aslında nasıl oluyor? Ölüm. Bir de hayvanları da Azrail mi öldürüyor? Hayvanları, insanları Azrail öldürüyor. Anladık. Trafik kazası olur, iş kazası olur, kalp krizi olur, kanser olur, Allah korusun. Değişik değişik sebeplerle ölüyoruz. Sebepleri var ama ruhun bedenden çıkma işini yapan Azrail. Değerli kardeşlerim, bu vücudun her yerinde var olan ruh, Azrail aleyhisselam tarafından alınır bedenden, ruhunuz ağzınızdan çıkar. Ağızdan son nefes. Son nefes. Çıkar, alır götürür. Ama ölüm insana acı verir. İbrahim peygamberimiz ölümün acısını öyle anlatıyor ki, mesela bir yerde sanki kılıçtan geçirilmiş insan gibi. Kimisi mesela dikenin çok sert böyle dikenin ters böyle dikenlerini boğazından çeker gibi. İnsan ölürken o acıyı yaşar diyor. Acı yaşamayan ölü kimdir? Hiç ölümden acı yaşamıyor. Bak Peygamberimiz aleyhisselam var ya, Resulullah aleyhisselam aynı şekilde Hazreti Ayşe'ye diyor ki sanki boğazımdan bir dikenli tel çekilir gibi diyor. Hazreti Muhammed bu. Aleyhissalatu vesselam. Adam diyor ki falan okuyacak da e şöyle olacak. Öyle bir şey yok. Ölümün acısı var. Ama ölümden acı duymayan bir grup var. Kim onlar? Şehitler. Bize de tam ters geliyor değil mi? Şehit ya kurşun yiyor, ya kılıç yiyor, ya ok yiyor, ya bomba patlıyor, değil mi? Parçalanıyor. Veya işte füze geliyor, kaç bin derece ateşte insan eriyor. Peki Allah Resulü ne diyor? Şehit dünyadan canını verip Allah'a kavuşurken ölüm anında sizin ayağınızı karıncanın ısırdığında duyduğunuz acı kadar acı duymaz diyor.
Şehadet böyle yüce bir makam. Allah'ım bizi kendi katında kabul olunmuş bir şehadetle Rabbim canımızı alsın. Şehit olmayı Allah bize nasip etsin. Şehitlik çok yüce bir makam. Ve şehitliği çok sevmek lazım. İnsanlar dini için, vatanımız için, milletimiz için, Peygamberimizin bize getirdiği Hazreti Kur'an'ı muhafaza için Allah yoluna can vermek ne yüce bir makam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.